Herkese selam. Arkadaşlar, İran seyahatinden döndüm. Yaklaşık iki hafta İran'da vakit geçirdim. Van'a geldim ve sıradaki programım Gürcistan. Ama öncesinde İran'da gördüklerim, izlediklerim, karşılaştıklarımla alakalı olarak bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. Kısa bir video olacak. İran'a gelmeden önce bilmeniz gereken beş önemli madde diye sıralayacağım. Videoyu izlerseniz sevinirim. Beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Şimdi ilk madde olarak size söylemem gereken şey, çoğunuzun da bildiği üzere İran'da ülke yönetimi İslami rejimle yönetiliyor. Bu sebeple bazı kısıtlamaları var. Aslında çok fazla kısıtlamaları var ama son dönemlerde biraz daha esnetilmiş. Öncelikle tarihini bilmeyenler için söylemek istiyorum. İran'da İslam devrimi bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında gerçekleşti. Yani çok yakın bir zaman, çok eski bir tarih değil. Hümeyni önderliğinde yapılan bu devrim sonrasında biraz kısıtlamalar getirildi. Özellikle kadınlar için yapılacak bir yaşam standardı kısıtlamaları var. Bunlardan bahsedeceğim. İlk maddem bu. İran'da maalesef kadınların örtünmesi gerekiyor. Bu bir zorunluluk. E, yasal yaptırımları var. Yani açıldığınız zaman ya da açık bir şekilde sokağa çıktığınız zaman e, bunun yasal yaptırımları var. Sizi cezalandırıyorlar. Bu nedenle saçların örtülmesi gerekiyor. Ama çok eski, devrimin gerçekleştiği zamandaki kadar değil. İsteyen tabii tek tamamını yine kapatıyor ama esneme var. Saçınız hafif göründüğü zaman ya da şalınız yanlışlıkla düştüğü zaman düzeltmeniz uyarıldığında düzeltebilirsiniz. Hani çok fazla sert bir uygulama yok ama e, mutlaka hani bir şekilde bir şalınızın, bir eşarbınızın bulunuyor olması lazım. Kollarda da ben normalde kolların kapanması gerekiyor ama karşılaştıklarıma göre yani bilekten de biraz indiği zaman herhangi bir sorun, sıkıntı çıkarmıyorlar. Yani çok fazla bir aşırı zorlama yok o konuda da. Ama vücut hatlarını belli edecek dar kıyafetler giymenizi istemiyorlar. Bunlar yasak. Dediğim gibi yasal yaptırımları var. Kadınlar için kapanmak zorunlu. Ülke sınırına girdiğiniz andan itibaren mutlaka kapanmak zorundasınız. Buna dikkat etmelisiniz. Birinci maddemiz bu. Şimdi gelelim ikinci maddeye. Burada anlatmak istediğim, İran İslami rejimden sonra birçok ülke tarafından ambargo konulan ve birçok ülkeye ambargo koyan bir ülke konumunda. Bu nedenle bankacılık sistemi uluslararası değil. Kendine ait bir bankacılık sistemi var ve sadece İran vatandaşları, yani yabancı olarak, turist olarak geldiğiniz zaman bile kendinize bir İran hesabı açamıyorsunuz. O yüzden İran vatandaşları kullanabiliyor bankacılık uygulamalarını ki bu da zaten ülke yönetimince müdahalelerle, yani kontrol altında tutulması adına bu şekilde ilerleniyor. O yüzden Master, Visa bu tarz kartlar kullanıyorsanız İran'da hiçbir işinize yaramaz. Çünkü ne para çekebilirsiniz ne yatırabilirsiniz. Kartlar kullanılmıyor. O yüzden ülkeye gelirken eğer turist olarak geliyorsanız nakit bulundurmanız gerekiyor. Bunu ülkeye girmeden önce döviz bürolarından değiştirerek de girebilirsiniz. Ya da ülkeye girdikten sonra da hem Türk lirası hem dolar, euro bunların da çevrimini yapıyorlar. Genellikle seyyar çeviriciler var. Normal döviz bürolarında, ülke içerisindeki döviz bürolarında kartla yalnızca, yani yine İran vatandaşları işlem yapabildiği için siz mecburen seyyar döviz çeviricilerden çevirmeniz gerekiyor. Ancak hepsine güvenmeyin. İçlerinde sahte para veren de olabilir. Bu nedenle toplu olan, yani topluluk içerisinde olan, yani bir kişiyi tek başına duruyorken değil de topluluk içerisinde bu tarz seyyar döviz çeviriciler gördüğünüz zaman çevirmenizi, dönüştürmenizi tavsiye ederim. Sahte para verme riskini azaltabilirsiniz. Bizim şöyle bir koruma mekanizmamız vardı orada. Dövizimizi çevirdiğimiz kişiyle hatıra fotoğrafı, hatıra videosu, hatıra fotoğrafı çekelim mi? Instagram hesabımız var, bir hatıra videosu çekelim diye kişinin kimliğini net açık ortaya koyacak şekilde görüntüsünü almaya çalışıyorduk açıkçası. Herhangi bir yerde paylaşmak için değil, kendimizce saklamak adına böyle bir kontrol mekanizması geliştirdik. İran para birimiyle alakalı şunu söyleyebilirim. Çok fazla sıfır var. Bizim iki bin altıdan önce altı tane sıfır atmamızdan önceki hali gibi düşünün. Çok fazla sıfır var. Madeni para kullanmıyorlar. O yüzden dolaşımda, tedavülde çok fazla riyal dönüyor. Bunda da halk artık sıfırlardan muhtemelen bunaldığı için dört sıfır atarak tümen diye nitelendiriyor. O yüzden elinizde bulunan kağıt paralardan dört sıfır attıktan sonra kalan bakiyeyi tümen olarak söyleyebilirsiniz. Bunu da şu anki iki bin yirmi iki Temmuz için söylüyorum. Türk lirası yarı yarıya denk geliyor. Yani elli tümen dediğiniz zaman yirmi beş liraya denk geliyor gibi yaklaşık olarak. Aslında bir doksan küsür de ikiden hesaplıyoruz. Bu şekilde kolaylıkla çözebilirsiniz. Çünkü çok fazla kafa karıştırıyorlar. Bu da, bu da sizin pazarlık yaparken maalesef zafiyetiniz oluyor. Bunu kullanabiliyorlar. İkinci olarak söylemek istediğim bu. Hatta para birimleriyle alakalı kısa bir video çekmiştim. Şimdi onu ekliyorum. İzleyelim. Öğrenelim paraları, görelim. <laughs> Şimdi arkadaşlar size İran'ın para birimiyle ilgili bir bilgilendirme yapmak için bu videoyu çekiyorum. Şöyle bir tane örnek göstermek gerekirse. Bakın burada yüz bin yazıyor. Şöyle. yüz bin. Burada toplam dört tane sıfır attığınız zaman on kalıyor. Yani bunun karşılığı on tümen. Bu da Türk lirası karşılığı yarı yarıya gibi düşünün. beş liraya tekabül ediyor. Paralar bu şekilde. Yani bir yere gittiğiniz zaman riyali hiç karıştırmadan direkt esnafla ya da bir yerden bir şey alışveriş yapacağınız zaman tümen sorarsanız hem sizin daha kolay o ürünün değerini anlayabilme imkanınızı sağlar. Hem de paraları sürekli karıştırıp ne verecektim, ne alacaktım karışıklığı yaşamamış olursunuz. Sonunda dört tane sıfır atıyorsunuz hesaplama yaparken. Mesela şöyle bir tane daha göstereyim. Burada bakın beş yüz bin yazıyor. Buradan dört sıfır atarsak elli kalıyor. elli tümen bunun karşılığı. Yani T L bazında yirmi beş T L'ye denk geliyor.
İran'ın para birimi bu şekilde. Ve üçüncü olarak İran'la ilgili bilmeniz gereken bir kural. İran'da taarof kuralı diye bir kural var. Bu bir nezaket kuralı. İran'da kullanılan bu kural gurur demek gibi bir şey. Aslında İran'da bulunan herkesin uyguladığı bir şey. Yani diyelim taksiye bindiniz, normal anlaştınız, bir yere gideceksiniz, elli tümene anlaştınız, yirmi beş T L'ye elli tümene anlaştınız. Ulaştığınız yerde parayı uzattığınızda dahi nezaketen almak istemiyorlar. Bir lafları var hatta, sana konak olayım tarzında bir cümle kullanıyorlar. Bu işte taarof kuralından süre geliyormuş. Yani İran'da bu bir nezaket kuralıymış. En az üç kere tekrar ettikleri zaman ancak kabul edin. Bir kere veriyorsunuz, uzatıyorsunuz parayı, kabul etmiyor. İkincisinde de yine nezaketen reddedebilir. Ama üçüncüsünde reddetmiyor. Daha doğrusu şöyle düşünün. Yani bu nezaket kuralını uygularken aslında biraz empati kurmanız gerekiyor. Eğer bir hizmet aldıysanız karşılığını ödemeniz gerekiyor. İstersen hani üç değil de beş kere söylesin, o hizmetin karşılığını vermeniz gerekiyor. Bu da sizin için bir taarof kuralı olsun. Yani İran'da gittiğiniz zaman herkes evet çok yardımsever, çok misafirperver ama bunun gerçek niyetli mi <laughs> yoksa kuraldan dolayı, nezaket kuralından dolayı mı kaynaklandığını bilemeyebilirsiniz. O yüzden bence üç kuralını unutmayın. Üçüncüye ısrar etmediği sürece, üçüncüye tekrar teklif etmediği sürece yardım taleplerini mümkün olduğunca reddedin. Eğer bir hizmet aldıysanız da karşılığını verin. Bu e, maalesef yanlış anlaşılıyor ve ay, Türklerden daha fazla duydum. Teklif edildiğinde gerçekten hani şöyle de düşünebiliyorsunuz. Yani sana bir ikramda bulunuyor ve reddetmek ayıp olur gibi düşünüyorsunuz. Yani öyle bir hissiyat var. Bizim Türklerde de bu şekilde bir hissiyat var. O yüzden verilen ikramı kabul etmek isteği doğuyor. Ama bu yanlış anlaşılmalara sebep olmasın. O yüzden üç defa kuralını unutmayın ve hizmet aldıysanız bence mutlaka karşılığını ödeyin derim. Üçüncü maddemiz de bu şekildeydi. Şimdi İran'la ilgili geldik dördüncü maddeye. Dördüncü maddede ne var? İran'la ilgili bilmeniz gerektiğini düşündüğüm önemli bir kural: İran'da trafik. İran'da trafik kuralları yok denecek kadar az. Yani ışık bulamayabilirsiniz. Hani yaya geçitleri, alt geçitler falan bunlar var ama onun haricinde hem e, araba çok, yani İran nüfusunun çoğunun arabası var. O kadar çok kalabalık araç trafiği. Hem de kural yok, ışık yok, sağlama sollama var. Yani hız sınırı diye bir şey yok. Hızlı girilebiliyor yola ve gerçekten çok süratli araç kullanıyorlar. Bir de refleksleri de çok kuvvetli. Çok da iyi araba kullanıyorlar bence. Ben yaya olarak ilk gittiğimde çok ürküyordum. O kadar çok alıştım ki Türkiye'deki trafik bana biraz böyle sakin bile gelebiliyor. Yani bu trafik bize ne yapar ki falan diye düşünüyoruz. Şey de yok. Çok fazla korna sesi de yok. Yani oradaki trafik birbirine uyum sağlamış şey gibi. Ya benim arkamdan gelen kendini kontrol etsin, ben sadece önüme bakarım gibi böyle bir trafik var. İran'ın trafiğine dikkat edin. Yaya da olsanız, sürücü de olsanız dikkat edin. Toplu taşıma kullanabilirsiniz. Çok kısıtlı toplu taşıma var çoğunun aracı olduğu için.
Toplu taşıma kullanabilirsiniz. Onun haricinde yaya olarak da zaten şehrin çok büyük, Tahran dışında Tebriz olsun, İsfahan olsun biraz küçük şehirler. Turist olarak gittiğiniz bu şehirlerde yaya olarak da gezebilirsiniz. Böyle tavsiye edebilirim. Araç trafiğine dikkat edin. Başınıza bir şey gelmesin. Ve İran'la ilgili söylemek istediğim beşinci önemli madde internet ağı. İnternet ağı o kadar yavaş ve o kadar kısıtlı ki, yani ülke yönetimi tarafından kontrol altına alınmaya çalışıldığı için çok ağır, aşırı derecede yavaş. Çoğu internet sitesine, uygulamaya erişim maalesef yasak. V P N'le girdiğimiz yerlerde bile hiçbir şekilde ne paylaşım yapabiliyoruz. Yani sürekli bir kısıtlama geliyor, sistem yavaşlıyor. Zor yani, internetsiz kalabilirsiniz. Bilgiye erişim biraz zorlaşıyor. Çünkü bizim işimizi çok zorlaştırıyor. Yıllardır bilgiye erişmede çok kolaylık yaşıyoruz. Yaklaşık yirmi senedir internet var. Neredeyse on on beş senedir de çok hızlı bir şekilde elimizde taşıyoruz bilgiyi. Sürekli anında ulaşabiliyoruz. Buna ulaşamamak biraz zorluyordu. Bilgiye ulaşamamak çok zorluyordu. O yüzden internet ağının bir yavaşlığı biraz sorun oluşturdu. Bunun için gittiğiniz zaman sim kart alabilirsiniz. Onların da interneti hızlı mı? Değil. Onlar da çok ağır internet kullanımı sağlıyor. Dediğim gibi ülke halkının bilgiye erişiminin bu kadar kolay olmasını istemiyorlar. Ondan dolayı kısıtlamalar var. Hatta o kadar içine sinmiş ki ülkedeki yaşayan kişilerin, bizim kaldığımız bir otel vardı. Elektrik kesintisi oldu. Sonra elektrikler tekrar gelince modemde bir sorun oldu. Yani internet bağlantısı gitti. Hiçbir şekilde modem görüyor interneti ama o internet kullanılamıyor durumda geliyor. Bunu söylüyoruz. Modemi açıp kapatalım, bir şeyler yapalım, farklı bir şey deneyelim. Hayır diyor. İşte interneti kapattılar. Ülke yönetimi tarafından internet kapatıldı falan diyorlar. Yani hiçbir şekilde kabul etmiyorlar. Yani bunu böyle adapte etmişler. Kendilerini kısıtlamaya çok şartlandırmışlar. Her alanda kısıtlandıklarını düşünüyorlar. Böyle bir beşinci madde olarak bunu sayabilirim. İnternet biraz yavaş. O yüzden seyahatinizde zorlanabilirsiniz. Baştan haberiniz olsun. Bonus olarak Bonus olarak şunu söyleyebilirim. Bonus madde. Aslında beş madde hazırlamıştım. Şu anda geldi bonus madde aklıma. İran'a gitmenizi tavsiye ederim. Ön yargılarınızı kırın. Benim çok fazla ön yargım vardı İran'a gitmeden önce. Nasıl yapacağım, kadın olarak nasıl geçineceğim? Hatta İran'a gittikten sonra bile acaba bana bakıyorlar mı? Acaba hani doğru oturmuyorum diye bir şey derler mi falan diye baskı altındaydım ama sonrasında hani iki hafta geçirince gerçekten çok rahatladım. İran'da evet özgürce hareket edebiliyorsunuz. Tabii kapandığınız sürece, kadın olarak söylüyorum. Erkek olarak da yine herhangi bir sorun yaşanacağını düşünmüyorum. Çok güzel yerler gezdik, çok güzel insanlar tanıdık. Şöyle söyleyebilirim, insanlarla ilgili de ilk etapta hani baskıdan kaynaklı mı bilemiyorum. İnsanlarla iletişim kurmaya çalış, yani diyelim birisinin, birisiyle karşılaştınız.
E, siz tebessüm etmeden karşılaştığınız zaman, birisiyle konuşmak istediğiniz zaman suratları asık genellikle. Yani yüzde doksan karşılaştığım, iletişim kurmaya çalıştığım insanların yüzde doksanı suratı asık bir şekildeydi. Ben ne zaman tebessüm ettim, onların da yüzü güldü, mutlulukla e, dönüş yaptılar, bana cevap verdiler. Gerçekten bulaşıcı. Hani onlar buna alışkın değil. O yüzden tebessümü dudaklarınızdan eksik etmeyin. Buna ihtiyaçları olduğunu hissettim. Yani onlar da kendilerini muhtemelen, biz orada turist sonuçta, turistler tarafından böyle tatlı kabul edilmesi hoşlarına gidiyor diye düşünüyorum. Bu nedenle tebessümü hani ilk etapta böyle bir sert gelebilir ama onlar da çok tatlı, çok naif, çok iyi insanlar. Yüzünüzden gülücük eksik olmasın diyorum. İran'ı mutlaka ziyaret edin. Çok güzel yerler var. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Aklıma gelenler bu kadar. Yani kısa bir video olsun istedim. Sormak istedikleriniz olursa yorumlarda belirtirseniz cevaplayabilirim. Gördüğüm kadarıyla. Tabii ki tamamını gezmediğim için eksik kaldığım yerler olabilir ama gördüğüm kadarıyla bunlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.